Evet arkadaşlar. Şimdi size dolaptaki en iyi elbise kaplama şeklini göstereceğim. Bakın, bu bir elbise değil mi? Görüyorsunuz, bu bir elbise. Evet. Yallah. Yallah. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce böyle açtık. Sonrasında böyle yaptık. Dur. Şöyle yaptık. Sonra bunu böyle katladık. Böyle katladık. Böyle katladık. Gördünüz mü? Solucan gibi incecik oldu. Bakın şöyle. Solucan gibi. Şimdi bunu böyle yaptık. Böyle yaptık. Dolapta fazla yer kaplar mı sence arkadaşlar? Anne, sen şöyle, dolapta fazla yer kaplar mı bu?
Hayır.
Görüşürüz sonraki videoda da görüşürüz. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Abone olmayı da, zil tuşunu açmayı da unutmayın.